yedi Mart bin dokuz yüz beş Aziz Dede'nin vefatı. Neyzenbaşı. Saz eserleri bestekarlarından aynı zamanda on dokuzuncu yüzyılın yarısında yetişmiş ve büyük ün kazanmış neyzenlerden biri olan Aziz Dede, bin iki yüz elli bir bin sekiz yüz otuz beş veya bin iki yüz elli beş bin sekiz yüz kırk yılında Üsküdar'da Doğancılar Parkı'ndan Ahmediye'ye inen yolun sağında bulunan bir evde dünyaya gelmiştir. Aziz Dede, Nüzhet Ergun ve Yılmaz Öztuna'nın kaydettiğine göre genç yaşında Mısır'a gitmiş, Kahire Mevlevihanesi'ne devam etmek suretiyle Sivaslı takma adıyla bilinen Neyzenbaşı Nakşi Dede'den ney ve musiki dersleri almıştır. Daha sonra babasının tayini sebebiyle Gelibolu'ya gitmiş, orada önce Rüştiye tahsilini tamamlamış, ardından Şeyh Vekili Ali Dede'nin meşihatı esnasında Gelibolu Mevlevihanesi'nde çileye soyunmuş ve Hüsamettin Dede'nin şeyhliği zamanında bin iki yüz seksen sekiz bin sekiz yüz yetmiş ikide ise çilesini tamamlamıştır. Sahip olduğu ilim ve faziletin yanı sıra güzel ahlakıyla da Gelibolu halkı tarafından çok sevilen Hüsamettin Dede, dergahın hayli fazla olan gelirlerini aynı zamanda dervişlerinin bakımı ve eğitimleri için kullanır. Bu çerçevede dergahta çileye girenlerin başta Türkçe olmak üzere Arapça ve Farsça öğrenmelerini, dini ilimler tahsil etmelerini, hafızlığa çalışmalarını teşvik eder. Hatta hattatlık, neyzenlik ve iyi derecede musiki öğrenmeleri için özel hocalar tutar, hizmet ve ders zamanları için programlar düzenleyerek Kazancı Dede'nin gözetiminde çalışmalarını sağlarmış. Dolayısıyla üç yıl süren çile döneminde böylesi bir terbiye ve eğitim ortamında bulunan Aziz Dede, Gelibolu'dayken sadece iyi bir tarikat bilgisi ve terbiyesi almamış, bunun yanında musiki sahasında da kendisini hayli yetiştirmiş, mükemmel bir neyzen olmuş, şöhreti İstanbul Mevlevihanelerinde de duyulmaya başlamıştır.
Bir süre sonra Galata Mevlevihanesi Neyzenbaşısının vefatı üzerine anılan dergahın şeyhi Mehmet Ataullah Dede'nin dergahta bu görevi yapacak ehil bir kimse bulunmadığından Aziz Dede'nin Galata Mevlevihanesi Neyzenbaşılığı görevini yerine getirmek üzere gönderilmesini Gelibolu Mevlevihanesi Şeyhi Hüsamettin Dede'den rica etmesi ve bu ricanın kabulü üzerine Aziz Dede İstanbul'a gönderilmiş ve Galata Mevlevihanesi'nin Neyzenbaşılığına tayin edilmiştir. İstanbul'a geldikten sonra dönemin ünlü ve usta neyzenlerinden Üsküdarlı Salim Bey'den de hayli istifade ederek ney ve musikideki bilgisini ilerleten Galata'nın yanı sıra Üsküdar ve Bahariye Mevlevihanelerinin neyzenbaşılığı da kendisine verilen ve şöhreti her yana yayılan Aziz Dede, Mısırlı Halim Paşa'nın da dikkatini çekmiş ve yalısına davet edilmek suretiyle bizzat dinlenmiştir. Aziz Dede gerek vefatı üzerine çıkan bir gazete haberinden öğrenildiğine, gerekse Yılmaz Öztuna'nın bildirdiğine göre uzun süre Kasımpaşa ve Yenikapı Mevlevihanelerinin neyzenbaşılığında da bulunmuştur. Hayatının son yıllarında zamanının çoğunu Üsküdar'ın Ahmediye semtinde açtığı attar dükkanında geçiren ve çevresine topladığı musiki meraklılarına musiki ve ney öğreten Aziz Dede, aralarında Nüzhet Ergun'un da bulunduğu bazı kaynaklara göre yetmiş yaşlarında, Vasfi Efendi'nin hatıratında belirttiğine göre ise altmış yaşındayken, İbnül Emin'in kaydettiğine göre ise otuz Zilhicce bin üç yüz yirmi iki yani yedi Mart bin dokuz yüz beş tarihinde sabah namazını müteakip Üsküdar'ın Kefçedede mahallesinde bulunan evinde vefat etmiş ve Üsküdar Yeni Camii'de kılınan cenaze namazının ardından Üsküdar Mevlevihanesi'nin haziresine defnedilmiştir.